Selam Brawl severler. Bugün güzel bir haberim var diyemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar YouTube'u bir iki aylığına, yani yaza kadar bırakıyorum. Nedeni hem videolarımızın silinmesi hem de aynı zamanda çok fazla dersim olması. Ama arkadaşlar yazın döneceğim yani, merak etmeyin. İlk videomuz çekiliş videosu olacak. Ronaldo hesabı olacak yani çekiliş. Bu arada siz abone olmaya devam edin. Belki çok yani mesela çok yakında 50 abone, 60 abone falan olursak video gelebilir. Yani derslerim falan yaparım, öyle video çekerim. Neyse arkadaşlar, bugün üzgün bir konu aslında ama yani bırakmadım YouTube'u. Siz de abone olmaya devam edin. Ben geri döneceğim. Sesim hatta oyundan fazla geliyor olabilir. Şöyle bir kapatayım. Her şeye karşı yani. O şekilde arkadaşlar. Bu videoyu böyle başlamak istemezdim. Bir video çekmek isterdim ama videolarımızın zaten hepsi silindiği için böyle oldu. Bu arada bu sıfır hesaba gelebilirsiniz. Arkadaşım Ege ile de video çekmiştik. Onun şeyi klanı. Neyse arkadaşlar, böyle bir video oldu bugün ama sorun yok yani, geri döneceğim. Merak etmeyin. Böyle kısa bir video, 1,5 dakika falan oluyor zaten. Ama yani duyuru videosu sonuçta ne kadar uzun olabilirdi, değil mi? Şimdi yine sesim çok fazla gelecek ama size. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.